Home office çalışmanın ilişkilere etkisi nedir hocam? Kadınlar uyuyan adamdan nefret ediyor. Erkek dediğin sabah kalkar işine gider, kalk git be adam.
Kesinlikle öyle. Ben de tamamen o kadın kitlesinin tamamına katılıyorum <laughs> bir kadın olarak. Erkek dediğin lütfen sabahleyin en geç 9'da işe gitsin, aşırı uyumasın ve mümkünse emekli olmasın. Yani bunları bekliyoruz. Kadınlar olarak erkeklerden beklentimiz bu. <laughs> Erkek cinsinden beklentimiz. Evde çalışan kadın ya da erkek home office çalışabilirler. Hakikaten home office çalışmanın çok ciddi bir külfeti var ilişkilere. Çünkü bir kere o aşinalık, çok yan yana olmak bir yerden sonra hakikaten fenalık getiriyor. Bu illa karı koca olmasa da bazen evin içerisinde başka bireyler de evden devam edebilir, çalışabilirler. Gerçekten de orada enerjisini korumak çok kolay değil. Evliliğin enerjisini korumak. İnsanlar birbirini göre göre sıkılabilirler. Bir diğeri de hem göre göre sıkılabiliyorlar hem de dahası şöyle bir şey olabiliyor. Home office çalışmada birbirini aslında çok da hem görüyorsun hem görmüyorsun. İzolasyon da var. Yani iletişim kopukluğu da var. Sürekli bir sessizlik beklentisi var. Ondan sonra bunlar gerçekten rahatsız edici. O yüzden de bu home office çalışmaya doğru biraz bakarken tabii bunun bir sürü aşaması olduğu da bir gerçek. Bir kere sabahleyin o uyuma uyanma saatleri çok karmaşık hale geliyor. Biliyorsunuz insanlar eskiden babalar işten eve gelir ve iş konusu orada biterdi ya da anneler gelir ve biterdi. Şimdi tabii online çalışma sistemlerinin devreye girmesiyle birlikte gerçekten çok iyice iç içe bir hal aldı. Hiç zaman kavramı yok. Zaman aşımı diye bir şey artık var. Çünkü daha uzun saatler, insanlar çok daha esnek saatlerde çalışmaya başlıyorlar. Bu da bir işte karı kocaysanız aile içerisinde özel alanı gasp etmeye başlıyor. Özel alan diye bir şey kalmıyor. Yatak odaları da çalışmaya açık yerler. Yani ekranın girebildiği her yer çalışmaya açık yerler. Bu da uzun saatler çalışma demek. Yani gece çalışmalarının artması ve gerçekten insanların yani melatonin takviyeleri falan biliyorsunuz artık çok popüler. Çünkü gerçekten sağlıklı uyuma saatlerinde sirkadyen ritmi herkesin bozuk, herkesin anormal saatlerde yattığı, anormal saatlerde uyandığı bir döngünün içerisindeyiz. Bu bir gerçek. Bunun tabii ki ruhsal ve bedensel, biyolojik bedelleri var, ciddi bedelleri var. Bir taraftan da ilişkiye ödettiği bedeller var. Uyuyan erkeğe sinir olma kısmı da biraz buradan geliyor. Kadınların tabii daha fazla bu annelik, bakım sağlayıcılık kısmı onların o fedakar, feda eden versiyonunu uyandırıyor ve kadınlar ne olursa olsun çok geç yatmış olsalar bile o bakım verme nedeniyle ne yapıyorlar? Daha erken kalkıyorlar. Birazcık daha günü daha uzun saatlerde aktif geçiriyorlar. Erkekler eğer uzun saatler çalıştılarsa sabah uyandırabilene aşk olsun gerçekten de. Ve bu erken emeklilikle birlikte de bu emekli erkek kısmı, kadınlarda da emeklilik oldu elbette. Ancak kadınlar hala aktif bir şekilde çalışmıyor olsalar bile günlük evin genel ihtiyaçlarını karşılarken de oldukça aktif durmak durumundalar, isteyerek ya da istemeyerek. Erkeklerin de elbette ki haklarını vermek lazım. Çok ciddi çalışıyorlar, emek veriyorlar ancak gerçekten uyku konusuna geldiğimizde kadınlar neden sinir oluyorlar erken uyumaya? Burada soruyu sorana soralım. Nurban, niye sinir oluyorlar? Uyuyorsa ne yapıyor sana ya? Ne zararı? Uyusun işte.
O ne öyle, kalk git bir adam. Ama emekli olmak istiyorsa olabilir. Karısına emekli maaşını verip yeni bir işe girebilir. Kalk git bir adam tekrar işine devam edebilir.
Evet. Yani emekli maaşlarınızı mümkünse eşlerinize verin ve çalışmaya devam edin. Yani gerçekten eğer huzurun anahtarını soruyorsanız biraz böyle bir yerde huzurun anahtarı. Galiba kadınların aktif bir şekilde ev işleri odaklı olmaları, o sırada da birilerinin uyuyor olması hali, yani desteksiz hissettiriyor. Hani sen bir şeyler yapa dur, ben işte varım ama yok gibiyim gibi bir şey sinirlendiriyor. Uyanık erkekler de var. Uyanık olup işte evde destek olan, yardım eden erkekler de var tabii ki. Burada bir genellememiz yok. Bir de her şeye karışan erkekler var. İşte evdeyim nasılsa diye onu oraya koyma, oradan alma, böyle yapma, öyle etme. Kadının rutin alışkanlıklarını, yani evin alışkanlıklarını değiştirmek istiyor evde olduğu için. İşte artık bu burada durmasın, şu saatte şu gelmesin, buraya gitme, buradan gelme gibi normal akışlar zedelenmeye başlıyor. Fakat erkeklerin unuttuğu bir şey var. O da belki gençken o evin içerisinde ciddi ciddi konulan büyük büyük kurallar vardı. Ama belli bir yaştan sonra kadınlara böylesine sert ve kapsayıcı ya da kapsayıcı demeyelim, sınırlandırıcı kurallar koyamazsınız. O yüzden uyumak da tehlikeli kısımlardan bir tanesi. O yüzden uyanık olmak, erken kalkmak tavsiye edilen bir yerde duruyor.
Bir kere ev kadının özel alanı. Belki kendine ait yapacağı şeyler var. Belki misafir ağırlayacak. Dolayısıyla arka odada sürekli olarak uyuyan bir adam evdeki özgürlük alanını kısıtlıyor.
Evet.
Bir kere ufunet basıyor mesela. Niye uyuyorsun orada? Yani o yüzden bir sürü soruna neden olabilir.
Evet. Boşanmaların arttığı bu pandemi sonrasında aktif olarak evet evlilikler de arttı ama boşanmalar da yüksek oranda arttı. Buradan şunu anlıyoruz. Yani o evden çıkmadığımız, yan yana durduğumuz, çok böyle dinamiklerimizin çok fokur fokur kaynadığı, işte güya işbirliği yaptığımız, beraber ekmek mayaladığımız falan süreçler ne oldu da küt diye bir ilişkinin bitmesi gibi bir noktaya geldi diye baktığımızda aslında bazen yakınlığın bazen uzaklık getirdiği kısmına işaret ediyor. Fazlaca bu ne dersek diyelim, yani çok yan yana takılıyor olmak, beraber aynı mekanları paylaşıyor olmanın rahatsız edici bir enerjisi var. Çünkü mutlaka birbirimizi işgal ediyoruz. Mutlaka birbirimizin sınırlarını ihlal ediyoruz. Yani bu ikisi birden oluyor.
O yüzden bu bizim o yakınlık kurun, samimiyet kurun, flört edin birbirinizle, birbirinize heyecanlı şeyler teklif edin, değişiklikler yapın falan dediğimiz şey gerçekten ortalama saygın bir mesafeye ihtiyaç duyuyor. Ya bu kadar mesafesizliğin olduğu bir yerde daha fazla kadınların anneleştiği ilişkinin içinde, daha fazla üst örtmeye döndüğü, erkeklerin de biraz daha o bakım sağlayıcılık kısmında alan veren pozisyonda döndüğünü gösteriyor. Böyle olmak kötü mü? Tabii ki değil. Yani ilişkinin böyle bir kısma da ihtiyacı var. Ancak tabii ki enerjisi düşük. Yani bu sefer heyecansızlık. Pandemiden sonraki en büyük duygusal kayıp heyecan. Hiçbir heyecan yok. Çünkü o kadar rutin, o kadar belli, o kadar bakın belirlilik dediğimiz şey, heyecan dediğimiz önemli şeyi elimizden alıyor insan olarak. O yüzden hani bir taraftan biz o belirsizlik çok kötü bir şey, belirsiz olması iyi bir şey değil, her şey net olsuna zihinsel olarak yuvarlanıyoruz. Bir taraftan da bir şeyler çok rutinleştiğinde, çok belirli hale geldiğinde de bir heyecan bedeli ödemeye başlıyoruz. Heyecan bedeli ödemeye başladığımızda yaşlanıyoruz. Maliyeti bu. Çünkü heyecanlanamıyor olmak artık, yeniliklere açık olamamak, artık her şeyin daha ezbere, daha otomatik pilotta ilerliyor olması da bizim yeni şeyler öğrenme ihtiyacımızı ya da değerimizi manipüle ediyor ve rahatsız ediyor, sabote ediyor pardon. Sabote ettikten sonra elimizde gündelik yaşadığımız şeyleri devam ettirebilme becerilerimiz çok kısıtlı bir alandan akan bir yer kalıyor elimizde kala kala. Bu da bir ilişkide ölümcüldür. Yani ilişkide heyecansızlık ölümcüldür. İlişkide sımsıkı rutinler ölümcüldür. Yani hem bir taraftan güvenlik sağlayıcıdır ama öyle bir dozu vardır ki o dozu doğru ayarlayamadığınızda maliyeti heyecansızlık artı yaşlılıktır. Ya bir ilişkinin yaşlanması da insanların yaşlanmış, rutine dönmüş, birbirine yabancılaşmış ilişkinin içinde heyecanlar arıyor olmasına doğru yöneltir insanları. Bu durumda da eğer günlük ilişkiniz dışında size iyi gelen bir, ne diyebiliriz buna? İyi gelen bir hobiniz, bir sosyal çevreniz, sivil toplum hareketiniz, mensubu olduğunuz herhangi heyecan verici bir girişiminiz yoksa o zaman bütün beklentileriniz ilişkinin içinden olur. Bütün beklentileriniz. Bu evlilik bana şunu da vermiyor, bunu da vermiyor. Tabii hayatta bize verilmeyenlere baktığımızda verilmeyenleri görüyoruz. Yani verilenlere bakınca da verilenleri görüyoruz. Bu durumda heyecansızlığın, yani bize verilmeyen katkı sağlayan enerjik, heyecanlı ilişkinin bedeli olarak da ciddi bir içsel uzaklaşma oluyor. Hatta bu uzaklaşma içselden de artık taşıyor ve bitirelim biz bunu.
Bir de şöyle senaryolar oluyor.
Adam evden çalışıyor, kadın normal çalışıyor ve adam dırdır etmeye başlıyor. Çocuklar işte geldi, öbürü gitti, öbürü hasta oldu, bana kaldı falan diye. Demek ki dırdır kadına has bir şey değilmiş gibi bir gerçekle de yüzleşiyoruz bu arada.
Gitmek mi zor, kalmak mı zor denkleminde bence kalmak zordur. Ben hep böyle söylüyorum. Çünkü giden oyalanır. Giden deveran eden, birbirinin yerine yer değiştiren mübadelenin içerisinde oyalanır. Dolayısıyla değişime maruz kalır, beklentileri karşılamaya çalışır falan derken giden o mekan değişikliğine bağlı, coğrafya değişikliğine bağlı olarak mesafesi değişir. Ona bağlı olarak gerçekten o bedensel bir yerden bir yere gidişle gerçekten oyalanır. Bu acı çekmez anlamında bir şey değildir, zorlayabilir. Ama bu kalan açısından bakıldığında kalan var olan düzeni sağlayıcı, düzen koruyucu olduğu için yükü bakımından bir şeyin yoksunluğuyla düzen sağlamaya devam etmek. Yani sistemin içerisinde var olan bir eş vardı, artık o yok. Onun yerine onun daha önce yaptıklarını da devam ettirme görevi de onda olduğu için ekstra o bakım sağlayıcılığın yükü artar ve biri gidip hele de kalan aslında gitmek isteyen taraftaysa işte o zaman psikolojik yükü daha kurban üzerinden gidiyor. Yani kendisini kurban gibi hissediyor. Ve gerçekten de gidenin kârda olduğu, kalanın kurban olduğu bir durumda bu ilişkide bir mazlum, bir zalim portresi çıkmaya başlıyor bir dönem sonra ve çekilir gibi değil. Bu da ne demek? Ödetmelerin, yani ben haksızlığa uğradım, burada bir adaletsizlik vara geldiyse konu, işte sen gidiyorsun tabii dışarıdasın, oyalanıyorsun bir şekilde, ben evde neler çekiyorum, kadın ya da erkek kime görev kaldıysa yani. Bence de cinsiyeti yok. Gerçekten evde o kalan olmanın ve o kurban rolünün içinde hisseden kişinin ciddi bir öfkesi oluyor ve bu öfkenin karşılığında ne açığa çıkıyor? Bu öfkeyle birlikte karşılanmamış ihtiyacını görüyor kişi. Öfke sert bir kabuk. Onun altında yumuşak bir duygu var. Onun altında da karşılanmamış ihtiyaç var. Karşılanmamış ihtiyacı o görülme, fark edilme, onaylanma gibi ihtiyaçları hele de çocukluktan itibaren genel olarak görülmemiş, genel olarak duyulmamış insanlardansa işte o zaman kurban rolüne daha sımsıkı bürünebilir, daha çok oralarda kalabilir. Bu söylenme, işte dırdır etme ya da işte sürekli sorun konuşma kısmı aslında bir öfke davranışı. Öfke davranışının başka türlü bir şeye bürünemediği durumlarda insanlar söylenerek bunu canlı tutmaya çalışırlar. Duyarlı eşler öfkenin altındaki gerçek ihtiyacı bakmaya biraz daha açıklar. Duyarsız insanlar yüzeyle ilgilenirler. Yüzeyde ne var? Sen bu aralar yüzün çok asık, bu aralar çok dırdır ediyorsun, bu aralar çok mesafelisin gibi daha yüzeydekilerle ilgilenirler. Aslında yüzeydekini gösteren kişiye de gerçek ihtiyacını söyleyebilme tavsiyemiz olsun.
Gerçekten ihtiyacım biraz daha fark edilmek, biraz daha görülmek, biraz daha desteklenmek gibi olabilir. Şu an içerisinde olduğu duyguyu anlatmak olabilir. Biraz daha net ve açık olmak tavsiye edilir. Hele de kadın erkek arasındaki ilişkide kadınları biraz daha o fluluktan çıkarmak, biraz daha net söylemlere çekebilmek önemli. Ancak kadınların da güvenli ilişki tariflerinde şu var, çok önemli. Tahmin edilebildiğim ilişkide güvendeyim diyor kadınlar. Yani ne severim? Bunun anlaşıldığı bir ilişkide. Nereye gitmekten hoşlanırım? Bunun anlaşıldığı bir ilişkide. Fark edilebildiği bir ilişkide kadınlar kendilerini daha güvende hissediyorlar. Erkeklerde daha söyle ne istiyorsan onu yapalım gibi bir yere. Yani ne istiyorsun? Açık ol. Söyle bakayım biz de senin söylediğini yapalım gibi bir güvenlik arayışına geçiyorlar. Risk almak istemiyorlar. Ancak kadın da tahmin edilebilmeyi, fark edilebilmeyi, anlaşılabilmeyi, ezberlenebilmeyi güvenlik davranışı olarak sayıyor. Karşılıklı belki buraları biraz daha bilirsek daha sağlıklı bir ilişki, daha enerjik ve heyecanlı kaybetmemiş bir ilişki sürdürebiliriz.
Peki erkekler neden akledemiyor? Yani kendi kendine neden bir şeyi anlayıp hissedemiyor da sürekli biz bunlara komut vermemiz, övmemiz, pohpohlamamız bir şekilde.
Şimdi erkek dediğimiz canlılar, <laughs> insanlar daha fazla motivasyon diye baktıkları şey yağ ve gaz. Yani bu bir gerçek. Yağ ve gazla daha hızlanabiliyorlar, eyleme daha çok geçebiliyorlar, daha görülebilir olduklarını düşünüyor. Bu biraz daha ta çocukluğa dayalı. Bu aslan oğlum, kaplan oğlumlardan geliyor. Biraz daha bir şeyi hem erkek hem kız yaptığında bir davranışı, kadının, kızın biraz daha az onore edildiği, yapacaktı tabii diye bakıldığı ama bir erkeğin herhangi bir işte aile içi bir görev dağılımında aldığı bir görev karşısında daha fazla takdir edildiği yerlerden geliyor. Takdir etmeyelim anlamında bir şey değil bu. Kız çocuğumuzu da erkek çocuğumuzu da onore edebiliriz, takdir edebiliriz. Davranışlarını takdir edebiliriz tabii ki. Burada kişiliğine de sen harikasın yerine senin burada gösterdiğin kararlılık, senin bu konuyla ilgili gösterdiğin hassasiyet çok güzel bir hassasiyet diyebiliriz. Daha fazla davranışına yönelik övgülerde bulunulabilir. Ancak beyinde yani ödülle cezanın yeri aynı. Çok fazla ödül dediğimiz şey cezadan farklı bir etki yaratmıyor. O yüzden bir çocuğa harikasın, muhteşemsin, ya hep 100 alıyorsun ne kadar iyi dediğimizde aslında bir daha 80 alma ve 80-70 gibi notlar aldığında yanıma gelme demekle aynı şey. Yani aslında övgü bir ceza. İnsanlar övüldüklerinde o övgünün içerisinde kalabilmek için çok fazla kendilerinden taviz verip otantik benliklerinden uzaklaşırlar. Erkeklerde daha küçüklükten itibaren Bazı övgülere kız çocuklarına oranla daha fazla dahil edildikleri için bu övgüyü kaybetmemek adına sıfır hata yapmak gibi bir yere geliyorlar ve bu sıfır hata ancak daha belirli, daha net komutlardan gelir diye bir öğrenmeleri var. Yani bu anne öğrenmesi aslında. Ne yapacağını söylemek. Kasaba git, 2 kilo şunu al, 1 kilo bunu al, oradan manava uğra. Çok net. Bu netlikle geri dönüyor ve aferin oluyor. Şimdi o aferin verilen komutla orantılı bir aferin olduğu için de böyle bir hata yapmamak üzere bir şey gelişiyor. Ya hata yaparsam, çünkü biz komut bekleyen erkeklere sorduğumuzda neden komut bekliyorsunuz? İnisiyatif kullanabilirsiniz. Bu konuda daha esnek davranabilirsiniz. Ama ya hata yaparsam? Hata yaparsam ne olur? Eleştirilirim. Eleştirilirsem de o övgüyü hiçbir zaman alamam. Bu övgü temelli büyütülmenin onu kaybetmemek adına geliştirdiği bu tavır erkekler üzerinde aman sakın bize ne yapacağımızı söyleyin. Eğer uyuyorsa elimizden geldiğince talimatlara uyalım, yapalım. Hatta evliliği buralara çok sürükler bu zihniyet. Yani evlen, kadın ne diyorsa onu yap, mutlu ol falan gibi sanki eşittirmiş gibi bir şeye getiriyor bu konu. Kadınlar da şunu bilmiyorlar. Eşiniz sizin anneniz olmadığı için sık talimat vermek, sıkça liste vermek elinize, sizin artık hiç esnekleşmiyor olmanız, hiç inisiyatif kullanmıyor olmanız bir noktadan sonra aranızdaki romantik erotik alanı mahveder. Burası radyasyona uğrar ve artık birbiriniz için birbirinizin ebeveyni gibi ya da kadının erkeğin ebeveyni gibi bir rolün içinde kalmasını sağlar. Bu da heyecan dediğimiz şeyi yine en fazla baltalayan şeylerden bir tanesi. Yoksa erkekler düşünebilir. Düşünemeyeceğinden değil.
Sürekli güttüğümüz ve idare ettiğimiz, yönettiğimiz birine ne kadar sevgi, saygı ve erotik bir takım duygular hissedebiliriz?
Evet. İşte zaten buradaki denge bu. Yani işbirliği, fikirlerimizi konuşmak, beraber bir şeylere karar vermeyi kastetmiyoruz burada. Sadece talimat beklemek, sen söyle ben de yapayım gibi bir ezberci yere doğru sürüklenmek güvenli gibi gelse de bu güvenlik davranışının bedeli dediğimiz gibi ciddi bir saygınlık, saygı ve şehvet kaybı olabilir.